Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Allah'ın bereketi üzerimize olur inşallah. Biz uyandık arkadaşlar. Kır pidesiyle kır pidesi yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu ama. Zeytinimiz, peynirimiz, köy peynirimiz, ıspanaklı pidemiz. Daha ne olsun, salatalığımız, turpumuz. Ve yakışıklı oğlum.
Günaydın.
Oğlumdan da günaydın aldıktan sonra nurlar hepsi üstümüze olur inşallah. Haydi bize afiyet olsun. Hoş geldiniz YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Görünmeyen arkadaşlarım, görünmeyen ablalarım, abilerim, teyzelerim, yengelerim, nasılsınız? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Ankara'da bugün çok güzel bir güneş vardı ama e, yine e, hava bulutlanmaya başladı. Akşam oluyor, benim de yemek telaşı başladı yine. Sizler yapmıştırsınız inşallah. Neler yaptınız bilmiyorum ama ben e, bugün yine e, havuçlu tavuk çorbası yapmak istiyorum arkadaşlar. E, bir de e, kurban etiyle e, yapmış olduğum e, bamyam var. Dondurucumdan çıkarttım arkadaşlar. Bir de onu yapacağım. Burada e, tavuklarımı haşladım. E, doğradım küçük küçük. E, bir yemek kaşığı da unum var. Bunun e, bir tane soğan e, havuç çorbasını, tavuk çorbasını olacak. Bir tanesi de bamyeye olacak arkadaşlar. Başlayalım mı? Başlayalım inşallah. Arkadaşlar vallahi e, yarın pazar, e, oğlum eşim evde olacak. Kız, kızım evde olacak. Sabahleyin e, iyice dip bucak bir evleri temizledim. Pazar günü onlar dinlensin diye pazar günü yapmıyorum. E, cumartesi günü yapıyorum. Her tarafları temizledim. Yarın onlarla beraber otururum. Yemek hazırlarız. E, sabah güzel bir kahvaltı hazırlarım. E, yine sizlere çekerim inşallah. Soğanımı şöyle tencereme alayım. Bamyanın soğanı yağının da altını yakayım arkadaşlar. Ee, buna az yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Neden? Ee, tavuk suyum yağlı olduğu için.
Şurada da iki üç haftalık e, havuçlarım vardı arkadaşlar. E, biraz yumuşamışlar. Rendeleyemiyorum salatayı. Bunları böyle değerlendireyim dedim. Çorba yapayım dedim. E, par parça tavuklarım da vardı. Onları da haşladım. Hem suyunu elde ettim. Hem de kızım bu tavuk çorbasını çok seviyor. Bu e, her cumartesi evde oluyordu ya, bugün e, bugün mesai varmış. Mesaiye gitti. İnşallah altıda gelir. Vallahi bir iş görmedim arkadaşlar. Ha, bir iş görmedim derken evini güzelce temizledim. E, makinede çamaşırlarım vardı. Makinedeki çamaşırları yıkadım. Ha, şey serdim balkona. E, kızımın önlükleri vardı. Üç gündür balkonda duruyordu. Onları ütüledim arkadaşlar. Yarın o otursun dinlensin diye. Ne yapayım daha? Geçen günkü börek, böreklerimi beğendiniz mi arkadaşlar? Kapalı pidelerimi. Naz'ın mutfağından. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu bu kez. Ee, hakkınızı helal edin. Canınız çekiyorsa. Vallahi bilmiyorum yani. Ama şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Oturuyorum oturuyorum ne pişireyim ne pişireyim. Başkasını izlediğim zaman o bana bir şey öneri oluyor. Kalkıyorum ben de yapıyorum yani. O yönden düşünmek lazım. Evet, soğanlarımı kavuruyorum arkadaşlar. Ee, havucumu da çekin, sizi yakına getireyim. Sizi şöyle yakınıma alayım. Biraz sarsacağım ama kusura bakmayın. Evet. Havuçlarım böyle kavruluyor. Aslında bir yandan da bamya yemeğimi yapsam olur.
Şuraya da bamyamın altını yaktım arkadaşlar. Hemen ona da yağ ilave ediyorum. Havuçlarım da yanmasın. İyice kavrulsun. Soğanım az gibi geldi gözüme. Bir daha hemen soyuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen görüyorsunuz değil mi? Ben elimde doğrama özelliğim var arkadaşlar. Evet. İkinci soğanımı da hemen havucumda kavurayım. Tabletimin sesi çok az çıkıyor arkadaşlar. Size nasıl çıkıyor bilmiyorum ama e, birazdan e, yemek videosunu çektikten sonra böyle bir telefon satan yere bir gideceğim arkadaşlar. Sesini açtırabilirsem bir sesini açtırayım. Ben mi bilemiyorum yoksa e, bana videoları izlerken çok sesi kısık geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir yemek kaşığı unumu ilave ettim. Çünkü soğanım iyice kavrulmaya başladı. Ha, burada da tavuk suyum var. Bir kaşık da bunun içine koyayım. Evet, yağ kokusu gidene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Ben bunun içine yağımla, suyum sıcak ya arkadaşlar, bir tahta kaşıkla e, tel şehriye ilave ettim arkadaşlar. Çünkü soğuk suyla şey yapınca şişme oluyor. İyice yağda kavurursanız şişmiyor.
Evet, bamyanın soğanı da kavruluyor iyice. Tavuk suyumun da altını yakayım. Şimdi soğuk su e, açmak için bir su bardağı soğuk suyumu ilave ettim arkadaşlar. Bunun topaklanmasın diye. Hemen buradan sıcak su, tavuk suyumu da ilave ediyorum. Evet, bunu tamamen kendimi yakmadan boşaltırım inşallah. Evet, tavuk suyumun hepsini aldım arkadaşlar. Soğanlarım birazcık kızarmış. Ee, bir çorba kasesi hemen hemen tavuklarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Sırt eti, kalça eti. Evet, şimdi bamyamın soğanını kavuruyorum. Hemen biber salçamı getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada akşam kavanozumu boşalttım arkadaşlar. Biber salçasıyla domates salçasını birleştirdim. Ee, biraz yarısını alacağım arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, bamyamın içinde bayağı bir domates var. Hemen şöyle poşetimi kaydırıyorum arkadaşlar. Bunun içinde et de var arkadaşlar. Ee, önceden izleyenler beni bilir. Bu şeyi yaptığımı. Ee, çekim yapmıştım kurban etinden. Ee, kışlık hazırlarken içine koymuştum arkadaşlar. Şimdi altını kısıyoruz arkadaşlar. Ee, kapağını da getireyim ben bunu.
Kendi kendine e, suyunu bıraksın arkadaşlar. Donu çözüldükten sonra sıcak su ilave edeceğim. Salçam kalmış. Evet, şimdi e, tavuk suyuma da e, tavuk çorbama da az bir şey pul biber ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı. E, tuz atmayacağım çünkü tavuğum tavuk suyumun içinde tuz vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Havuçlarımı bu kez rendelemedim. Küp küp doğradım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bamyam kendini salmış. Kamerayı ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz mu? Şöyle kıpkırmızı, çok güzel olmuş. İçinde eti de var arkadaşlar. Zaten donguken görmüştüm. Sıcak suyunu ilave ediyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Pişmeye bırakıyorum. Çok güzel. Tekrardan hoş geldiniz masama. Ee, etli bamyam çok güzel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dondurucudan çıkartmıştım. Harika bir lezzet, harika bir tarif. Ee, kuşbaşılı. Ee, burada da havuçlu, tavuklu, soğanlı. Arkadaşlar sarımsağını unutmuşum. Kusura bakmayın, artık sizler inşallah unutmazsınız. Ee, bu da çok güzel olmuş. Tavuk, tavuğum takıldı şeye. Ee, bu da çok güzel olmuş. Ee, yanına turşu da çıkarttım arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Hadi bize afiyet olsun. İnşallah sizler de yapar da denersiniz. Denerken beğenmeyi, yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.